Bismillahirrahmanirrahim. Değerli, kıymetli Müslümanlar, kurbanlarınızı 3 hisse olarak kestiğiniz zaman 2 hissesi dışarıya dağıtılacak, bir hissesi ise ev hanesi yemek için ayrılacak. Kurbanın tamamını kesip evin içinde isterse bir günde yiyin, isterse saklayın. Bu kurban sayılmaz. Buna ne diyebilirsiniz? Kurban bayramın sadakası diyebilirsiniz ama o kurban borcu boynunuzda kalır. Kestiğiniz kurbanları muhakkak 3'te 2'sini dağıtmanız lazım ve 3'te 1'i ise ev hanesinin yemesi için bırakacaksınız. Yoksa diğer şekil o kurbanlarınız kesinlikle kabul değildir. Keseceğimiz kurbanları derin donduruculara et stoklama amaçlı kesinlikle yapılması doğru değildir. Müslümanlara bu yakışmaz. Müslümanlar madem bu kurbanı Allah rızası için kesiyorlarsa şartlarına riayet etsinler. Evet, ben Müslümanım ama namaz kılmıyorum. Abdestsiz namaz kılınabilir mi? Kılınmaz. Ama ben abdestsiz namaz kıldım, rükû, secdesini, duasını hepsini yaptım. Allah bunu nasıl kabul eder? Abdestsiz nasıl namaza yaklaşılmıyorsa kurbanın şartları da aynı o şekilde riayet edilmesi gerekir. Bir kısmı hane halkına bırakılır, bir kısmı misafirlere ve bir kısmı da ise yoksullara dağıtılır. Eğer bunu şartlarına riayet etmiyorsak ona kurban diye kesmeyelim ve keserken de Bismillah Allahu Ekber diyelim. Bismillahirrahmanirrahim demeyelim. Bismillah Allahu Ekber. Allah kabul etsin.